Merhaba arkadaşlar. Ödül avcılığıyla devam ediyoruz. Barut ippei ödül avcılığını aldım. Almadan önce başlatacaktım, unuttum. Burada Barut İppei'nin uzaktan Bohiya ile hedefini öldüren korkak bir hırsız ödül avcılığı var. Lokasyon olarak Han'dan aldık görevimizi. Burada altta Rüzgarlı Ova'ya doğru gideceğiz. Seyahat ediliyor mu? Daha önce uğradığım için seyahat ediliyor. Edelim. Buradaki karşılaşmaları vesaireyi hani demin bir önceki kemik kıran mıydı neydi?
下がれ、火薬の一兵がいるぞ。
Barut ippei ileride. Bilerek gameplay tadında
何があったんだ。
待ち伏せ にあった 火 薬の一兵だ。
yapıyorum. Hani direkt adama koşup da onu kesip bitirmek istemiyorum.
松前に届ける兵糧が幾度 も襲われてな。あやつの居所を突き止め捕らえに来たのだが、俺たちを見るなり棒冷やを浴びせてきやがった。棒冷やだ。伏せろ。
Onu mu indireceğiz şimdi?
手を出すんじゃなかった。
Siz gidin, ben hallederim.
来い。
Ödülü paylaşmam ha. Haşiri. Bak adamlar da sıkışmış burada. İn ya, atla gitme. Hop oklar. Ulan şey sallandı. Çakallık yapmayın. Var mı başka adam? Burada yok.
覚えてやがれ。堂々と勝負しろ、ふぬけめ。
Ne yapıyorsunuz gençler?
縮こまって隠れてんのはどっちだか分かってんのか。下がるんだ。一平の首は渡さねえ。
Lan. Nasıl olur ya? Kafadan. <laughs> Devam. Kaldık mı?
新たな客が見えてるぜ。おめえも松前んとこの飼い犬なんか。
Değilim.
早くて全員吹っ飛ばしてやるわ。
Beni tanıdığına pişman olacaksın. Neredesin? Uuu.
いつまで避けられるかな。
Sakin. Aman. Ulan tutmayı beklemedim ha. Ha sen misin Barut İppe'yi?
Direkt geldi ne? Kaçıyor musunuz lan? Okum bitmiş. Maskeyi aldık. Toplanacak bir şey var mı? Bu kadarmış. Güzel. Ok alalım. Sırtımda ok var. Ha, şimdi almışız. Onu değil ya. Bırak şunu. Ok alacaktım. Heh. Tamam, bunu da temizledik. Gidelim hemen ödülümüzü alalım. Görev de bu şekilde. Çok action yok ama ödül panosuna git. Dayı geldik, paramızı ver.
火薬の一平を切ったんですかい？面目が立った松前が大勢いるはず。
親切 でやったわけじ ゃね えが。
Matsumailer için çalışmıyorum öyle deme.
そうでしょうや。
Herhalde.
さあ賞金を。
Ben sevdim Atsu'yu ya. Her oyunda beleşe iş yapıyoruz.
姉さ んにうって つけの話がありやして、一癖ある首はお好きですかい？
稼げる話なのか？
そらもう、しかも賞金首の装束もついてきますぜ。別の褒美ってことで。
Ver bakayım.
どんな相手だ？
聞くも恐ろしい極悪人でさ、噂の通りなら女も子供も容赦なく切ってる。そいつは学狂いの相馬って呼ばれてやす。相馬は極卒から呪いの笛を授かった。それから並ぶもんのねえ吹き手になったとか。ただしその笛を鳴らすには人の魂がいるらしい。
Ver.
だから殺し続けてる。
前にもひでえ吹き手を黙らせたことはある。
Böylelikle bir sonraki
受けてやる。
承 知しやした。
şeyle devam edelim arkadaşlar.
ご武運を。
Bunu aldık mı? Almış olduk. Bir sonraki hedefimiz belli oldu. Onu da kayıt altına alalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.